Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kaydıran Tepesi'nden selam veriyoruz sizlere. Nazlı geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor Nazlı. Nazlı hadi koş. Koş annem. Şimdi kayma zamanı Nazlı. Hadi oyun alanına geldik. Bütün her şeyi hızlı hızlı bitirmen lazım. Çünkü süremiz az kaldı. Hepsini yetiştirebilecek misin? Sana görev veriyorum. Tamam mı? Bütün...
Yakalama.
Nasıl?
Yakalama.
Evet, bütün hepsinden kayman lazım. Hadi. Bir. Tamam, sen buradan kay. Ben de arkandan geleceğim. Hadi. Hadi Nazlı. 1, 2, 3 başla. Aferin. Nazlı biraz korktu. Hoba. Ben de buradan iniyorum. Nazlı şimdi zıp zıpa gir. İstersen. Nereye gireceksin? Tamam, ona bineceksin. Hadi sallan. Dur ben döndüreyim.
Sorun yok gibi.
Hadi sen tutun. Tutun da sallan. Evet Nazlı, bunu başarabilecek misin? Başaramadın sanki, biraz zor oldu bu. Nazlı zor oldu bu anneciğim. Hadi şuradan devam edelim. Başka. Tamam, bu olmadı. Şu büyük kaydıraktan kayabilir misin? Hadi bir de onu deneyelim. Çık merdivenlerden, koş Nazlı koş. Süremiz az kaldı biliyor musun? Süremiz bitmeden şu büyük kaydıraktan kayman lazım. Nazlı. Hızlı olman lazım anneciğim. Son 5 dakikamız kaldı. 5 dakikada bütün buradaki oyuncaklardan kay. Evet, bekliyoruz şimdi seni. Öyle değil, öyle mi kayacaksın? Tamam, ters kayıyor Nazlı. Hadi gel bakalım.
Bekliyor.
Bekle. Ama süren bitecek. Ayaklarını bu tarafa doğru gönder. Evet, öyle daha basit olur. Hadi Nazlı. Şimdi sonra buradaki oyuncaktan kay. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, biz oyun alanına geldik. Ve Nazlı'yı çektim.
Sıcak orası.
Evet. Ne?
Sıcak orası.
Sıcak mı? Yandın mı? Tamam, şimdi şuna yatmıştın ya, yine yat istersen ona.
Buraya mı?
Dıgıdık atım yaptın ya. Gel. Gel yapalım. Ben şunu kaldırayım. Evet, Nazlı yattı. Dıgıdık atım dıgıdık. Nazlı hadi. Bunda da bitti. Buna da bindin. Sıra diğerlerinde, çabuk ol. 5 dakikamız kaldı. Hadi sıra şuna geldi. Çabuk atlı karıncaya da bin. Aslan var burada. Ona da bin. Hadi. Hadi hızlı ol. Hızlı hızlı. Eyvah eyvah. Yetişemeyeceğiz Nazlı. Çabuk çabuk çabuk. Süremiz bitmeden hepsine binmemiz lazım. Hepsine binmemiz lazım. Yeterli mi Nazlı bu da? Yeterli değil mi? Şurada bir tane büyük kaydırak var. Ona da binmen lazım. Hadi merdivenlerden çabuk çık. Çabuk annem.
Hızlı yıkılacağım.
Evet, hızlı hızlı olman lazım.
<laughs> Senin Bilemedim.
Hangisine? Nazlı koşuyor. Gemiye mi binecek acaba? Aa, Nazlı buna bindi. Ay Nazlı döndü. Nazlı ayaklarını şu tarafa gönder. Heh, kafanı azıcık daha çık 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 çık. Dur anneciğim. Biraz daha şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar Nazlı'yı döndüreceğim. Silindirde. Nazlı dönüyorsun. Ayaklarını uzat bana doğru. Evet. Böyle daha iyi bak. Nazlı bana bak. Nazlı. Nazlı dönüyor. Dönüyor. <laughs> Kaydı Nazlı. Nazlı süremiz bitiyor. Biraz çabuk olmamız lazım. Zıp zıpa da bin. Top havuzundan geç. İnecek misin? Hadi in. Hadi in. Şuna da binecek misin Nazlı? Zipline var burada, binecek misin? Oradan dön. Evet, ona bin hadi. Hadi hemen bin. Bin bin, süren bitecek anneciğim. Çabuk ol, çabuk ol. Biliyor musun? Bilemedim. Hadi oradan tutun, ayaklarını kaldır. Oradan tutun anne. Ayaklarını kaldır. Evet, Nazlı'yı bırakıyorum arkadaşlar. Düşme sakın Nazlı. Düşme düşme düşme. Düşme annem. Oba. Aferin. Bindin.
Evet, sıra geliyordu.
Evet, hadi koş bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye?
Nereye gidelim? Hop indi. Gemiye bin. Gemiye binmedin. Gemiye de bin.
Bindim, bindim.
Binmeyecek ona. Tamam, buna bin, döndüreyim seni. Hazır mısın Nazlı? 1, 2, 3. Dönüyor Nazlı'nın başı dönüyor. Başı döndü, başı döndü.
Bobby, Bobby.
Başı dönüyor. Nazlı döndü mü başın? Dönmedim anne. Hadi gel şimdi. Şimdi büyük kaydırak zamanı. Koş. Koş annem, koş. Hızlı olman lazım. Koş. Koş koş. Nazlı çok sevinçti. Şu büyük kaydıraktan kayacak mısın? Ya burada spor yapılmaz hadi. Süremiz bitecek.
Ben yaparım.
Nazlı süren bitti diyecekler şimdi sana. Nazlı. Aa, süremiz doldu. Eyvah, üzülüyor Nazlı. Hadi gidelim aşkım. Ağlama gel.